Survivor'da sezon başından bu yana Gönüllüler takımının en iyi kadın yarışmacılarından biri olan Aleyna Kalaycıoğlu, son olarak annesi Zuhal Kalaycıoğlu'nun açıklamalarıyla gündemden düşmemişti. Survivor iki bin yirmi bir'de gündemden düşmeyen yarışmacılardan Aleyna Kalaycıoğlu, Aleyna Çalışkan ile sosyal medyada canlı yayın yaptı. Kalaycıoğlu, yeni açıklamasıyla dikkat çekti. Yarışmanın ilk aylarında yarışma kurallarını ihlal edecek şekilde gizlice yiyecek ve içecek temin etmeleri sebebiyle ceza alan birçok yarışmacı içerisinde yer alan Aleyna Kalaycıoğlu ile Aleyna Çalışkan, temin ettikleri şeyin alkol olduğunu açıkladılar. Aleyna Kalaycıoğlu, açlık haliyle o anda ellerine ne geçse alabileceklerini ifade etti. Acun Ilıcalı o dönem yarışmacılara şu sözlerle tepki göstermişti, ummadığımız ve üzüldüğümüz bir gelişme oldu. Eşitlik ilkesinin bozulduğunu ve tahmin etmediğimiz gelişmeler olduğunu öğrendik. Survivor birinci planda yarışmacılara duyduğumuz güven üzerine kurulu. Biz polis dedektifi gibi yarışmacılarımızın peşine düşmüyoruz. Ancak kurallarımız var ve bunların bazı yarışmacılar tarafından delindiğini gördük. Aleyna Kalaycıoğlu ve Aleyna Çalışkan yarışma kuralları dışında bazı maddeler temin ettiler. Bunları da sakladılar. Aleyna Kalaycıoğlu, evet doğru, öncelikle yarışmacı psikolojisi ve açlık gereği yapılmaması gereken bir şey. Kesinlikle yaptığım şeyin yanlış olduğunun farkındayım. Çok pişmanım zaten. Herkesten özür dilerim bunun için. Gerçekten olaydan dolayı çok üzgünüm, açıklamasını yapmıştı. Aleyna Çalışkan ise yaptığımız şeyden dolayı aşırı pişmanız. O an yarışmacı psikolojisiyle yapmıştık. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Hem bizim hem ünlüler takımından özür dileriz, demişti. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.